Herkese merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda dünyanın önde gelen tripod, objektif ve aydınlatma ekipmanları üreticilerinden Sirui markasının 3 objektifli Sniper Lens kitinden bahsedeceğim sizlere. Sirui uzun zamandır fotoğrafçılara, video ve film yapımcılarına uygun fiyatlı ve kullanışlı ürünler tasarlıyor. Dünya çapında 300'den fazla satış noktasında ve onlarca ülkede satılan Sirui'nin ülkemizdeki resmi distribütörlüğünü Tez Elektronik yapıyor. Objektif işi son yıllarda aynasız fotoğraf makinesi satışlarının artmasıyla birlikte oldukça büyüdü. Eskiden yan sanayi diye pek beğenilmeyen markaların bile şimdi çok kaliteli objektifler tasarladığını görüyorsunuzdur. Sirui markasının objektiflerini bugüne kadar kullanmamıştım açıkçası. Ancak tripod modellerini epeydir biliyorum. Hatta yaklaşık bir senedir markanın çok güzel bir video tripodunu çekimlerimde kullanıyorum ve oldukça memnunum. Ama bugünkü konumuz Sirui Sniper üçlü lens seti olacak. Bu lens setinde 23 mm, 33 mm, 56 mm'lik 3 adet objektif bulunuyor. Objektiflerin hepsinin diyafram açıklığı f1.2. Evet, bu yanımda bu lens seti. Bu iddialı diyafram açıklığı 3 objektifte de kullanılıyor. Unutmadan bu videoyu uzun kullanım testi olarak düşünmeyin lütfen. Esasında detaylı bir objektif testi yapmak biraz zor ve epeyce vakit isteyen bir konu. Ben burada sizlere biraz kullanım tecrübelerimi ve objektiflerin öne çıkan özelliklerini anlatmak istiyorum. Bu set APS-C sensörlü aynasız fotoğraf makineleri için tasarlanmış. Benim incelediğim set Sony E Bayonet sistemine uygundu. Objektifleri Sony A6700 aynasız fotoğraf makinesi ile birlikte kullandım. Fotoğrafa yeni başlayan ve daha kontrollü, hatta daha kaliteli fotoğraf çekmeye çalışan pek çok fotoğrafçı arkadaşımız bizlere hangi objektifleri almalıyım diye soruyor uzun zamandır. Bu sorunun net bir cevabı yok maalesef. Çekmek istediğiniz konulara uygun birçok seçenek var piyasada. Hatta biraz fazla seçenek olması çoğu zaman akıl karışıklığını da tabii ki beraberinde getiriyor. O yüzden bir süre kit lenslerle fotoğraf çektikten sonra ne tür fotoğraflar çekeceğinize ve zevklerinize, çektiğiniz konulara göre bir tercih yapmak belki en iyisi olacaktır. Genel kullanımlarda çoğunlukla zoom objektifler tercih edilirken son yıllarda video çekiminin de ağırlık kazanmasıyla birlikte prime lenslerin satışlarında da ciddi bir artış oldu. Tabii bu artışta en önemli pay sahibi düşük diyafram değeri olan objektifler oldu. Özellikle 1.4 ve 1.8 gibi objektifler hem fotoğraf hem de video alanında en çok tercih edilenler arasında. Ancak Sirui bu bahsettiğim lens setinde diyafram değerini f1.2 yaparak dikkatleri üzerine çekmiş oldu. Bildiğiniz gibi böylesine düşük diyafram değerine sahip objektiflerin Satış fiyatları oldukça yukarıda. Hatta <laughs> bazıları saçma denecek fiyatlarla bile satılıyor. Bu setin fiyatı ülkemizde yaklaşık 40.000 TL civarında bir fiyatla satılıyor diyebilirim size. Ama tabii bu verdiğim rakam ortalama bir fiyat. Yani daha aşağısına ve daha yukarısına da tabii ki satıldığını göreceksiniz. Satın almak istediğinizde farklı satıcılardan ve internet sitelerinden bir karşılaştırma yapmanızda fayda var. Bu kit Sony, Nikon ve Fujifilm aynasız fotoğraf makineleri için tasarlanmış. Fiyat performans kriterleri içerisinde değerlendirilmesi gereken objektiflerin hepsi otofokus çalışıyor. Tabii manuel netlikte yapabiliyorsunuz. Sensör katsayısından dolayı esasında bu objektifler yaklaşık olarak 35 mm, 50 mm ve 85 mm olarak kullanılıyor. Bu değerler baktığınız zaman birçok alanda işinize yarayacak bir esneklik sunuyor diyebilirim. Geniş açı kullanmayı pek sevmediğim için epeyce bu lens setindeki 56 mm olan objektifle fotoğraf ve videolar çektim. Otofokus hızı, konu takibi, keskinlik, işte konu algılamasının hiç de kötü olmadığını söyleyebilirim. Tabii en çok merak edilen f1.2 diyafram değerindeki sonuçlar olabilir. 3 lenste de en düşük diyafram değerinde yapılan çekimlerde bir nebze yumuşaklık ve keskinlik kaybı oluyor. Yapacağınız her çekimde diyaframı en düşük değere getirmenizi tabii ki önermiyorum. Mümkünse f1.8 veya f2 gibi bir diyafram değerinde daha iyi ve keskin sonuçlar elde etmek mümkün. Tabii bu değerlerde de gayet iyi bir bokeh etkisi ve sığ alan derinliği elde edebiliyorsunuz. Önemli bir konuyu netleştirmek isterim. Bu kadar açık bir diyafram değerini her ortamda tabii ki kullanmak da mümkün olmayacaktır. Yani örneğin işte öğle saatlerinde ışığın yüksek olduğu, şiddetli olduğu zamanlarda f1.2 hatta 1.4 hatta 1.8 gibi bir diyafram değerini kullanmak neredeyse imkansız olabilir. Yani ISO değerini ne kadar düşürürseniz düşürün, işte enstantane hızınızı ne kadar arttırırsanız arttırın pek mümkün olmayacaktır bu kadar aydınlık bir ortamda düşük diyafram değerleriyle fotoğraf çekmek. İşte böyle bir ortamda mutlaka ND filtrelere ihtiyacınız olacak. Bunu da hatırlatmak istedim. Mutlaka çantanızda ND filtrelerinin de olması gerekiyor. 23 mm'lik objektif yaklaşık 35 mm'ye denk geliyor dedik. Bu objektifle sokak, sahne, insan, seyahat, iç mekanlar gibi konuları çekebilirsiniz. 33 mm'lik objektif ise yaklaşık 50 mm'ye denk geliyor. Bu objektifle portre, yemek, mimari, natürmort gibi konuları rahatlıkla çekebilirsiniz. 56 mm'lik objektif ise yaklaşık 85 mm'ye denk geliyor. Bu değerle çok güzel portre fotoğrafları, işte yakın detaylı çekimler, mimari ayrıntılar ve arka plan bulanıklığını tabii ki fazlasıyla kullanabileceğiniz farklı kareler elde edebilirsiniz. Tüm lenslerde STM motor tasarımı kullanılmış. Böylece hızlı ve sessiz bir otofokus yapılabiliyor. 33 ve 56 mm'lik objektiflerde bir adet ED, 33 mm'de 1, 56 mm'de ise 4 adet yüksek kırılma indeksli cam elemanlar kullanılmış. 23 mm'de de 6 adet yüksek kırılma indeksli cam elemanlar kullanılmış. ED cam ve yüksek kırılma indeksli camlar lens boyutunu küçültmek ve aynı zamanda iyi kontrol edilen parlama ve gölgelenme ile iyi bir optik performans sağlamak için tasarıma eklenmiş oluyor. 3 objektifte de 11 diyafram bıçağı tasarımı kullanılmış. Böylece yumuşak ve güzel bokeh etkisi sağlanmış. 23 ve 33 mm objektifler için yaprak şeklinde parasoley, 56 mm için de yuvarlak bir parasoley sete dahil edilmiş. Parasoleyler her zamanki gibi oldukça işe yarıyor ve bulunduğunuz yerdeki farklı ışık koşullarına göre iç yansımayı önemli ölçüde azaltıyor tabii ki. Bu üç objektifin filtre çapı da 58 mm. Böylece bir filtre ya da farklı bir ekipman satın aldığınız zaman üçünde de kullanabilirsiniz. Az önce anlattığım gibi özellikle ND filtreyi her zaman ihtiyacınız olabilir. Belki de en önemlisi bir gimbal kullandığınızda objektif değiştirdikten sonra yeniden bir ayar yapmanıza çoğunlukla gerek kalmayabilir. 23 mm'nin en yakın netlik mesafesi 30 santim. 33 mm'nin 40, 56 mm'nin ise 60 santim. Yani 60 santime kadar konuya yaklaşabiliyorsunuz. Evet, 3 objektifin boyutları aynı olsa da ağırlıkları arasında ufak tefek farklar var. Sony E Bayonet için 380, 400 ve 422 gram ağırlıkları bulunuyor bu lenslerin. Bu lenslerin yazılım sürümleri de kolayca yükseltilebiliyor. Lensleri Type-C kablosuyla bilgisayara bağlayıp en yeni yazılım sürümleri yüklenebiliyor. Sonuç olarak bu üçlü lens seti pek çok fotoğrafçı ve video içerik üretenler için kullanışlı ve uygun fiyatlı bir çözüm olmuş gibi görünüyor. Unutmadan bu sette yer alan objektifleri tek tek de satın alabilirsiniz. Örneğin size sadece 56 mm'lik bir objektif lazımsa bir tek onu satın alabilirsiniz tabi. Set olarak alınca şık bir taşıma çantasına sahip oluyorsunuz. F1.2 diyafram değerine sahip objektiflerin fiyatlarının oldukça yüksek olduğunu söyledik en başta. Tabi o objektiflerle bu seti birebir karşılaştırmak da çok doğru olmayacaktır açıkçası. O yüzden bu seti, bu anlattığım Sniper lens setini fiyat performans olarak değerlendirmek yerinde olacaktır. Düşük diyafram açıklığında vinyet, köşe ve orta nokta arasındaki keskinlik farkları, bazı ters ışıklı ortamlarda saçılma etkisi gibi klasik bazı optik sorunları bu lenslerde de görebileceğinizi tekrar hatırlatmak istiyorum. Ancak az önce de söylediğim gibi sonuçta verdiğiniz paranın karşılığında ne aldığınızı anlamanız, bilmeniz çok önemli. Lensleri nerede ve nasıl kullanacağınızı iyi analiz etmeniz sonuçlarda sürprizlerle karşılaşmamanızı sağlayacaktır. Evet, bir videomuzun daha sonuna geldik. Hepinize pırıl pırıl, keskin, net, güzel günler dilerim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.